Bir şey diyor mu? Almanya oraya buraya şuraya buraya.
Şarköy 59 Hasan. Herkese selamlar.
Evet.
Oğluma, kızıma, hepsine.
Evet.
Seni seviyorum.
Evet, ben de seni seviyorum. Allah'a emanet olun.
Şarköy 59 kanalına abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın.
Şarköy 59 kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Şarköy 59 bizi takip etmeye devam edin.
Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Orada tam tam bir şeyler çalıyor. Çok güzel. Şu bizim Şarköy'de özellikle şu bisiklet yolunda insanlar nerede yürüdüklerinin hiç farkında değiller. Şimdi bisiklet yolunda yürüyor. Zil çalsan suratına bakar, tersler. Yani Allah'tan zillerim var. Burada da aynı şekilde plaj yosun içinde. Çakıllar yüzeye vurmaya başlamış zaten dalgaların etkisiyle. Bir tık düzenleme yapıldı ama çakıllar gördüğünüz gibi. Gaziköy'ü aratmıyor artık burası. Tamamen kumsal olan plajımız tamamen çakıl konumuna geldi. Güllerin açması da ayrı bir güzellik. Rengarenk güller harika bir güzellik sunuyor Şarköy'de vatandaşlar. Onun keyfini çıkartıyor artık.
Gece bulaşığa gidiyordum. Gece omuzdan giriyordum, iş yapıyordum.
Allah'ım sana çok şükür ya Rabbim ya Resulallah. Dayı koltuk götürmeye çalışıyorsun bisikletle ama tehlikeli işler yapıyorsun. Bari ben çıkayım bisiklet ondan da sen rahat git. Parklar kısmen faaliyette. Havalar hoş olduğu sürece insanlar parklarda vakit geçiriyor. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. 19 Mayıs için düzenlemeler yapılıyor burada.
Bak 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 Hasan abi bak.
Oo, dede torun bir arada gezmeye çıkmışlar.
Evet.
Şarköy 59 diyebiliyor mu bu?
Bak Fenerbahçe.
Toka takacaktın, aklıma geldi. Toka taksana ya.
Evet ya.
Şeyleri karıştırıyor. Hasan'ım ne haber?
Sağ ol abi, sen nasılsın?
İyi.
Abi Bursa olsun.
Yarın koşacaktım, elim terli.
Bursa'nın sana selam var abi.
Aleykümselam.
Ne zaman gelecekti Kemal abi? <laughs> Yerinde duruyor.
En kısa zamanda.
2 saattir sağa kaymış ama olsun. Bir şey fark etmez.
Hafif kaymaya var diyorsun.
<laughs> Evet, sorun olmaz. Sen ne yapıyorsun?
İyi, ne yapayım?
Yarın mürefte turu yapalım ya.
Onun için zaten bugün koştum. Dün de koşmuştum ben.
Ya ben dün yeni geldim abi. Dün yeni geldim.
Ha, biliyorum.
Yarın tur yapacağız. Mustafa Bey'le Kumbağ'a gideceğiz.
Ha.
Cuma, cumartesi, pazar, pazartesi, salıya kadar 5 gün orada olacağız. O yüzden yarın mutlaka bisiklet turu yapalım.
Ha. Ha, iyi yapalım.
Bir de bu şey...
Ama benim kızla torun geliyor.
Abi 19 Mayıs'ta burada organize edin siz.
Cumartesi günü 3'te geliyor. Ha, 19 Mayıs'ta burada yapalım ya.
Abi öncü arkçı olun siz. Bizim tecrübeli arkadaşlarımız öncü arkçı olsun. Biz burada yokuz.
Abi o grup açacaksın.
Tamam açacağız.
Ha.
Mert'le şey hep beraber yardımlaşacaksınız yani.
Ha. Ha, tamam.
Yani sahip çıkın yani onun için.
Güzel olur.
Güzel olacak.
Tamam.
Sahip çıkın. Öncü arkçı, Mert falan hepsini ayarlayacağız biz.
Tamam, okey.
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Şarköy 59 diyor musun? Hadi görüşürüz. Hayırlı işler. Yapıyorsun spor, hadi bakalım. Sen nereye gidiyorsun? Kaybolmuyorsun buralarda. Buraları biliyorsan değil mi? Kaybolmasın. Sen kum bar almak buradan. Okey hadi. Hadi bakalım hastane. Evet. İskele gidecektim ama programı değiştirdik anında. Arkadaşları görünce. 19 Mayıs'ta bisiklet turu yapılacak. Spor müdürlüğünden Mustafa Bey'i aradılar. Yardımcı olun diye. Bizim tecrübeli arkadaşlarımızdan 3-4 kişi burada olacak. Onlar ikisi öncü, ikisi arkçı. Grubu organize edecekler. Biz Kumbağ'da olacağız mecbur. Bolu'da olsaydık zaten o görevi biz yapacaktık. Yine tecrübeli arkadaşlarımız da bu işi rahatlıkla seve seve yapacaklardır. Bisiklet sporunu Şarköy'de biz organize ediyoruz. Grup olarak bisikletine ve kendine güvenenleri WhatsApp grubumuza alıyoruz. Oradan yapacağımız turları falan duyuruyoruz. Daha çok ben organize ediyorum. O yüzden sizler de bisiklet kullanmayı seviyorsanız grubumuza sizleri de alabiliriz. Şunu da baştan belirtmekte fayda var. Grup sadece öyle lay lay lam için değil, bizim sadece yapacağımız turları duyuruyoruz. Bilginiz olsun. Ve bir tek düz parkurumuz Şarköy'den Uçmakdere'ye kadar olan parkurumuz var. Tabii bu parkurun içinde birkaç tane küçük <laughs> ölçekte yokuşlar var. Köpekler saldırıyor ama adama. Niye aldırdıklarını onlar bile bilmiyorlar. Efendime söyleyeyim, Uçmakdere'ye kadar olan parkurun dışında kalan parkurların hepsi yokuşlu. Yani yokuş çıkmakta sorun yaşamayan, herhangi bir reklam rahatsızlıkları falan olmayan arkadaşlar rahatlıkla kurumumuza katılabilirler, turlarımıza katılabilirler. Ama sağlık sorunlarınız varsa, bisikletiniz de iyi bir konumda değilse, bunlar çok önemli.
Bisikletiniz hidrolik fren olması sizin menfaatiniz açısından iyidir. Yokuş aşağı inerken frenleriniz zorlanmadan rahat bir şekilde tutar. Kask mecburidir. Onları da yeri gelmişken anlatayım sizlere. Kask çok önemli bir faktör. Düştüğünüz zaman ilk önce kafanız yere çarpar. Ama kaskınız varsa kafayı korursunuz. Kafa korunduktan sonra zaten vücudunuz diğer yerlerindeki ufak tefek çizikler, yaralar falan gelip geçici şeyler. O yüzden sıkıntı değil. Hava kapalı ama burada da biraz ağır kokuyor. Bu yosunlardan mıdır? Nedir bilmiyorum ama çok ağır kokuyor. Geçenlerde birisi sormuştu bana sohbet motel kapandı mı falan diye. Yok, kapanmadı. Gayet aktif bir şekilde hizmet veriyor diye biliyorum. Herhangi böyle bir kapanma ibaresi falan da yok yani. Faaliyette. Öyle düşünüyorum. Gidip de bakmadım içeriye ama kapısı falan açık. Şurada da sanırım geçen izlediğim ya da takip ettiğim yorumlarda takipçilerimiz var sanırım. Benim evimi gördüm falan diye yazmışlar galiba. Satılık evler yine burada da var. Tabelaları falan koymuşlar. Onlar da göze çarpıyor. Evet. Yavaş yavaş yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Dünyam seninle güzel, hayat seninle tatlı. Dünyam seninle güzel, hayat seninle tatlı. Sen benim her şeyimsin, canımsın, candan yakın. Unutur sanma sakın, unutmam, unutamam. Evet değerli arkadaşlar, buraya kadar zaman ayırıp videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, hoşça kalın, sevgiyle kalın.